CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmelerini aktarıyoruz. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım, oy kullanacak AK Parti Gençlik Kolları üyeleri için özel mektup kaleme aldı. Yıldırım, gençlere gönderdiği mektupta Türkiye'nin son derece önemli bir dönüm noktasında olduğunu, bugünlerde yeni Türkiye'nin enerjisi ve dinamizmi olarak gençlere ve bu davanın tüm gençlerine yürekten inandığını belirtti. Yıldırım mektubunda, unutma ki bu davanın gençlik teşkilatlarında sizlerin üstlendiği görevleri yaparak yetişmiş bir lideri var. Gençlik ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkar düsturuyla bu davanın liderine layık bir teşkilat olabilmek için sana büyük bir görev düşüyor ifadelerine yer verdi. Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanı Recep Biçer, Girişimcilik Destek Programı'nda yeni düzenleme yapıldığını belirterek, 1 Şubat'ta başlayan yeni süreçle birlikte daha önceden KOSGEB onaylı uygulamalı girişimcilik eğitimlerini tamamlayıp sertifikasını alan girişimcilerin işletmelerini açtıktan sonra KOSGEB'e başvuru yapma şartı yürürlükten kaldırdık. Yeni süreçte girişimcilerin iş yerlerini açmadan KOSGEB'e müracaat edebilecekleri şeklinde kurguladığımız uygulama başladı dedi. Terör örgütü DEAŞ'a yönelik 29 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda 763 kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Şüphelilerle birlikte çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyalle 2 ruhsatsız tabanca, 4 tüfek ve 372 fişeği ele geçirildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2017 yılı Ocak ayına ait fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı. Raporda Türk lirasındaki değer kaybının etkisiyle çekirdek enflasyon göstergelerinin yıllık enflasyonun ana eğilimi yükselttiğini belirtti. 2017 Çin-Avustralya Turizm Yılı Sydney'de düzenlenen törenle resmen başladı. Törene Çin Başbakanı Li Keqiang ve Avustralya Başbakanı Malcolm Turnbull da katıldı. Li Keqiang yaptığı konuşmada iki ülkenin turizm yılından yararlanarak kültürel temas ve işbirliğini geliştirilmesini, ikili ilişkilerin kapsamlı gelişimi için daha sağlam bir zemin oluşturmasını istedi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad tarafından imzalanan kararname ile teslim olan hükümet karşıtı silahlı kişiler için af süresi 30 Haziran'a kadar uzatıldı. Çin Ticaret Bakanlığı, Washington'ın Çin menşeli çelik ürünlerine karşı antidamping ve antisübvansiyon vergilerini yükseltme kararından geri dönmesini istedi. Amerika'da Temyiz Mahkemesi, hükümetin Başkan Donald Trump'ın 7 İslam ülkesine uyguladığı vize ve ülkeye giriş yasağının tekrar yürürlüğe konulması talebini reddetti.
Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi ve Çin Devlet Konseyi tarafından tarımda arz yanlı yapısal reform derinliğini hızlandırılmasına ilişkin bir belge yayımlandı. Yayımlanan belgede Çin'de tarım sektörünün yüz yüze olduğu sorunların esasen arz yönlü olmak üzere yapısal sorunlar olduğu belirtildi.
CRI Türk Ekonomi.
Otomotiv ihracatının Ocak ayında %37 artışla 2,1 milyar dolar olduğu bildirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği E-Ticaret Meclis Başkanı Kantarcı, güven damgasının hayata geçirilmesiyle güvenlik, gizlilik ve hizmet kalitesi gibi konularda standartların daha da yüksek seviyeye çıkarılmasının planlandığını belirtti.
CRI Türk Spor.
Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası son 16 turunda Vodafone Arena'daki derbi maçta Beşiktaş'ı 1-0 yenerek çeyrek finale yükseldi. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu yapılan maçlarla tamamlandı. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final ve yarı final müsabakalarının kura çekimi yarın yapılacak.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın doğusu Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve batısı, Batı Karadeniz'de, Aksaray, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Çorum, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Muş ve Bitlis çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların genellikle yağmur ve sağanak, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleri, İç Anadolu'nun kuzeydoğusuyla Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Muş ve Bitlis çevrelerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı şeklinde olması bekleniyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde 2 ile 4 derece artıyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.